Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir, bilerek yiyordu. Yani amaçsız bir yemesi yoktu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Amaçsızca yemiyordu. Bilinçli yiyordu. Acıktığı için yiyordu. Bir amaç var. Bir gaye var. Bir hedef var. Yemenin de bir amacı olmalı, olması lazım. İkincisi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yararlı şeyler yiyordu. Yani böyle abur cubur kültürü yok. Üçüncüsü, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yediğini bilerek yiyordu. Helalinden yiyordu. Helal haram ver Allah'ım senin kulun yer Allah'ım diye bir anlayış İslam'da, Müslümanlarda olamaz. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da helalinden yiyordu. Dördüncüsü, ayakta kalmak için yiyordu. Yani yaşamak için, gayret etmek için, koşuşturmak için, cehd ve cihad için yiyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Keyfi yemeler yoktu. Maalesef kendi hayatımızı da katarak, içine nefsimizi de katarak bugün yemek beğenmiyoruz. Beşincisi de mideyi bölümlere ayırarak yiyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam midenin üçte birini yemeğe, üçte birini suya ve üçte birini de nefes almak için havaya bırakınız diye buyuruyordu kıymetli kardeşler. Allah'ın selamı üzerinize olsun kıymetli kardeşler. İnşallah bugün yine asr-ı saadetten güzel bir hatıra, hatıramızda kalan, zihnimizde kalacak olan güzel bir hatırayla yine karşınızdayız. Yine muhaddis, yine babasının oğlu Abdullah İbni Ömer anlatıyor. Diyor ki bir gün adamın biri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda geğirdi. Ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ona, bırak şu geğirmeyi canım. Dünyada karınlarını tıka basa doyuranlar kıyamet günü uzun süre aç kalacaklardır. Evet, çok çarpıcı ve insanı titreten, tüylerini diken diken eden şu sözü kullandı. Evet. Bırak şu geğirmeyi canım. Dünyada karınlarını tıka basa dolduranlar, yani nefes alacak yer bırakmayanlar, işte onlar kıyamet günü uzun süre aç kalacaklardır buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kıymetli kardeşler, maalesef şöyle baktığımızda topluma, insanlara, kendimize, daha doğrusu nefsimize öyle bir çağdayız ki yemeğin sürekli konuşulduğu, yemeklerin programlarının yapıldığı, yöre yemeklerini konuştuğu, şu yörenin şuyu meşhur, bunun şuyu meşhur, şunu yedin mi hacı efendi, şunu yedin mi hoca efendi, şunu yedin mi falan kes denilen bir zamanda yaşıyoruz maalesef. Yani artık yöreler Şehirler, memleketler, beldeler içinde yaşanılan mücadeleyle değil veyahut o mücadeleyi yürüten öncülerle değil, artık yemekle anlıyor. Kimi yerler kebabıyla, kimi yerler karpuzuyla, kimi yerler e, etli ekmeğiyle, kimi yerler işte e, ne bileyim çorbasıyla. Her yerin bir öne çıkan yemeği var. Ve maalesef hani bu yemek ol, olmasının anlamına gelmiyor tabii ki. Ancak yani öne çıkması gereken öncüler olması gerekmiyor mu? Yani o yörede Allah adına, din adına, güzellik adına, insanlara hayır adına, insanlara iyiliği ulaştırmak adına bir şey yapanların aslında öne çıkmış olması gerekmiyor mu? Ama maalesef sanki bu bilinçli bir şekilde yapılıyor gibi. Yani bunu e, avamından tutun havasına kadar maalesef herkes bu gündemin peşinde, yani yemek gündemin peşinde koşturuyor. Ma- bir mağazanın vitrininde bir tişörtün üzerindeki yazıya bakar mısınız kardeşlerim? Acıkıncaya kadar uyu, uyuyuncaya kadar ye. Yani uyu, uyu, ye, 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 uyu. Başka bir amaç yok. Kapitalizmin tüketim anlayışı. Hem vakti tükettiriyor uykuyla, hem de mideyi, bedeni yemekle tükettiriyor. Amaçsız yemeler, amaçsız gezmeler, amaçsız tozmalar ve amaçsız bir hayat. Kıymetli kardeşler, sanki bu sözün hilafına, zıddına söylenmiş gibi. Acıkıncaya kadar uyu, uyuyuncaya kadar sözü sanki yemek için yaşama, yaşamak için ye sözüne sanki bir antitez olarak söylenmiş gibi. Öyle değil mi? Aklımıza Tevfik Fikret'in şu dizeleri geliyor. Yiyin efendiler, yiyin. Bu hanı iştiha sizin. Doyuncaya, tıksırıncaya, çatlayıncaya kadar yiyin. Evet, madem madem yemekse dünyaya geliş amacınız, o halde yiyin de yiyin. Yani bu yemekten ne anlayacaksınız eğer? Kıymetli kardeşler, Müslüman maymun iştahlı değildir. Müslüman kafir iştahlı değildir. Müslüman mümin iştahlıdır. Bakınız, asr-ı saadette yaşanan bir örnek size aktarmak istiyorum. Sumame bin Osal, kabilesinin lideri ve o dönem ziraatın babası diyebileceğimiz ve ziraatın kendi memleketinde e, büyük gelirler getirdiği bir yerden Sumame. Ve Sumame İslam'a ve Müslümanlara, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a uzun bir düşmanlık süreci geçirmiş. Bir gün Medine'nin civarlarından geçerken Müslüman müfrezeler onu yakalayıp Efendimiz Aleyhisselam'ın huzuruna getiriyorlar. Efendimiz Aleyhisselam İslam'ı anlatıyor ancak Sumame İman etmemekte diretiyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da onu mescidin bir e, direğine bağlanmasını istiyor, emir buyuruyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buradaki amacı Sümame'nin Müslümanların yaşantısını görmesi, namazlarını görmesi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabeyle ilişkisini görmesi, yani Müslümanların o ortamını, manevi ortamını görmesini istiyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Mescitte bir direğe bağlatmakla bunu murad ediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşte söze vurulmayan, sözle imana gelmeyen e, o Sümame daha sonra ne yapacak? Söze değil, öze vurulacak. Yani kale değil, hale vurulacak. Müslümanların halinden etkilenecek. İşte o Sümame esir olduğu için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam esirlere iyilikte bulunmalarını istiyor sahabiden ve sahabe efendilerimiz de kendi yemeklerini dahi Sümame'nin önüne koyup onun yemesini içmesini sağlıyorlar. Ancak Sümame öyle bir iştahla yiyor ki on kişinin yiyeceğini tek başına bitiriyor ve o sahabilerin adeta payını da yiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ne yapıyorlar? Sümame'yi bu konuda şikayet ediyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da gülümsüyor, bir şey demiyor. Ve daha sonra Sümame sözden değil özden etkilenince, kalden değil halden etkilenince imana eriyor ve Müslüman oluyor. Ve Sümame o on kişinin yiyeceğini bitirip tüketen Sümame öyle bir az yemeye başlıyor ki bir kişinin bile rahatlıkla bitirebileceği yemeği artık bitiremiyor. Bu değişikliği fark eden sahabiler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu durumu aktarınca Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, Sümame diyor iman etmeden önce kafir iştahasıyla, iştahıyla yiyordu. Bundan dolayı çok yiyordu, sizin payınızı da yiyordu. Ancak o şimdi mümin, o mümin iştahıyla yiyor. Kıymetli kardeşler, gerçekten bu kıssada da bizim için çok örnek var. Yani biz acaba hangi iştahla yiyoruz yemeği? Yani hayatımızın gayesi, amacı yemek, içmek mi? Yani bu kıssadan baktığımızda Müslümanın gerçekten hayatına her anlamda olduğu gibi, uyku düzeninde olduğu gibi, siyasi, iktisadi, kültürel, sanatsal bütün anlamda kendisine çeki düzen verdiği gibi ve orta yolda gitmesi gerektiği gibi yeme içmesinde de orta yolu göze-, gözetmesi lazım kıymetli kardeşler. Son olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bir, bilerek yiyordu. Yani amaçsız bir yemesi yoktu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Amaçsızca yemiyordu. Bilinçli yiyordu. Acıktığı için yiyordu. Bir amaç var. Bir gaye var. Bir hedef var. Yemenin de bir amacı olmalı, olması lazım. İkincisi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yararlı şeyler yiyordu. Yani böyle abur cubur kültürü yok. Üçüncüsü, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yediğini bilerek yiyordu. Helalinden yiyordu. Helal haram ver Allah'ım senin kulun yer Allah'ım diye bir anlayış İslam'da, Müslümanlarda olamaz. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da helalinden yiyordu. Dördüncüsü, ayakta kalmak için yiyordu. Yani yaşamak için, gayret etmek için, koşuşturmak için, cehd ve cihad için yiyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Keyfi yemeler yoktu. Maalesef kendi hayatımızı da katarak, içine nefsimizi de katarak bugün yemek beğenmiyoruz. Beşincisi de mideyi bölümlere ayırarak yiyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam midenin üçte birini yemeğe, üçte birini suya ve üçte birini de nefes almak için havaya bırakınız diye buyuruyordu kıymetli kardeşler. İşte İslam'daki ölçü, İslam'da yeme ve içme ölçüsü de kıymetli kardeşler bu olsa gerektir. Dolayısıyla her anlamda düzenli ve seviyeli, dengeli olmamız gerektiği gibi yeme ve içme konusunda da dengeyi sağlamamız gerekiyor kıymetli kardeşler. Değilse biz maalesef tüketim kültürünün, tüketim çılgınlığının biz de birer parçası, birer kurbanı oluruz ve artık bir özne değil bir nesne haline gelmiş oluruz. Allahu Teala bizi her anlamda olduğu gibi yeme içme anlamında da dengeyi kuranlardan, dengeyi kaçırmayanlardan, yiyen içen ancak israf etmeyen, şükredenlerden olmayı bizlere inşallah nasip eylesin. Allah'a emanet olun.